Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. <clears throat> Bir önceki window, e, videomuzda Mac'in üzerine, yani ayrı bir disk bölümü oluşturarak yeni Mac kurmuştuk. E, bu Mac açıldı arkadaşlar. Aynı beklediğimiz Windows Windows diyorum. macOS Monterey açıldı ve ben ayrı bir disk bölümü içinde Monterey'i kullandım arkadaşlar. Şimdi bakalım Monterey başlayacak mı? Tekrar kapattım, açtım. Şimdi yine aynı şekilde saniyelere basılı tutacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci de elimi çekmiş bulundum. Şimdi bekliyorum. Evet. <clears throat> Bir dakika. Acaba klavye mi bağlı olmalıydı? Olabilir.
VoiceOver
Evet, dediğim gibi.
System says U X System says U X G R.
Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar?
H Z says percent thirty-five cap Turks Q disk set grid.
Burada disk seç grid diyor. Burada
Install Mac Macintosh H D eight disk S L D.
burada Macintosh H D'de benim e, Ventura var arkadaşlar. Bakın.
Install Mac Monterey eight disk S L D group three four. Suanda grid.
Evet, burada dört tane <clears throat> benim flash'ım da duruyor. Şimdi ben yeni oluşturduğum diskin adını Monterey yapmıştım.
In Monterey.
Monterey diskinin üstüne geldim.
In Monterey eight disk S L D.
Burada Enter'a basıyorum. Burada hemen ne yapacak arkadaşlar? Başlayacak ve ee, evet, şu anda Monterey açılmış oldu arkadaşlar. <clears throat>
VoiceOver açık Parola Latin small letter.
Burada bakalım VoiceOver açık dedi. Burada
Sistem ses yük.
evet, acaba Monterey mi açılmış, Ventura mı?
macOS'e hoş geldiniz. VoiceOver açık. Finder. Masaüstü. Macintosh E. Install Mac Macintosh Monterey disk bölümü.
Evet, buradan benim müziklerim vardı. Müziklerim olmadığına göre
Mac Install Mac Install macOS Monterey Menü on üç. C Latin small letter dot çıkar. Aç. Çıkar. Install macOS.
buradan bunu çıkardım arkadaşlar.
Mac, Mac, Macintosh H D.
Evet, Macintosh H D hala durur arkadaşlar. Çünkü orada e, Mac'i silmediğimiz için Macintosh H D ne yapıyor? Orada duruyor. Ama e, buradaki belgelerimiz falan farklı. Çünkü biz e, Macintosh H D'ye belki girebiliyoruz ama doğrudan giremiyoruz arkadaşlar. Şöyle doğrudan girebiliyoruz fakat mesela bakalım belgelerimde benim dosyalarım vardı.
Belgeler. Simge gör. İlk boş bölüm. Boş boş bölüm.
Burada bakın.
Dikte. Sistem sorgu kutusu. Finder. Belgeler. Pencere. Boş bölüm. Pencereyi kapat. Macintosh.
Burada
Macintosh. Speech görüntü. Finder. Mac, Macintosh. Monterey disk bölümü.
burada ne oldu arkadaşlar? Ee, burada çoğu bilgilerim çoğu bilgilerim ne olmuş oldu? Burada çoğu bilgilerim arkadaşlar gitmiş oldu. Aslında gitmedi. Ventura'nın içinde hala. Şimdi bilgisayarı kapatıp tekrar burada
Menü çubuğu. F, M, S, F, çık, uyu. Yeniden sistemi kapat üç nokta. Kimlik sistemi kapat. Sistemi kapat. Sağ
burada sistemi kapatıp arkadaşlar yeniden açacağım. Bu sefer de Monterey'den başlatacağım. Ya da e, Ventura'yı başlatacağım. Ama şimdi bir denemek istediğim bir şey var. Burada sistem e, varsayılan da hangi sistemde çalışıyor? Yani onu merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi sistemimizi açalım. Burada ben saniyeleri basılı tutmadım. Çünkü varsayılan da hangi sistemin açılacağını merak ediyorum arkadaşlar. Monterey mi açılacak? Ventura mı açılacak? Bekliyorum. Evet, şimdi komut F beşe basalım bakalım.
VoiceOver.
Sanırım burada
Finder. Masaüstü. Monterey. Speech görüntü. Finder.
burada en varsayılan da hangi sistemi açmışsak onu açıyor arkadaşlar.
Menü çubuğu. F, M, F, stop, çık, uyu. Yeni, Sistemi kapat üç nokta. Kimlik doğrulama. Sistemi vazgeç düğme. Finder.
Ama şurada da bir mesela başlangıç diski diye bir bölüm vardı Monterey'de.
Masa.
Burada burayı bir açalım arkadaşlar.
Menü çubuğu, ek, ek, ne, sistem tercihleri üç nokta. Sistem tercih, sistem tercih, sistem ses yüksekliğini artır. Sistem ses yüksekliğini artır. Ses yayda sıkıştırılmış, yayda Türkçe. Braille tablo, Türkçe sistem.
Pardon.
Ses hız, yüzde, yüzde altmış beş, yüzde altı, yüzde elli beş, yüzde elli. Kapatılıyor, sistem tercih, görüntü. Tercih bölümleri, içeri ter.
Şimdi başlangıç diskine girelim.
Başlangıç diski, düğme.
Burada tıklayalım buna.
Başlangıç diski yükleniyor, pencere, araç.
Şu anda gördüğünüz gibi Monterey'in içindeyim arkadaşlar.
Başlangıç, bilgisayarınızı başlatmak için kullanmak istediğiniz sistemi seçin. Meşgul, ilerleme göster, boş soluk, yeniden başlat, soluk, düğme.
Bakın.
Değişiklik yapmak için kilidi tıklayın, düğme.
Ha, burada
Şu anda düğme üzeri. Kimlik içeri sorgu kutusu, sistem tercihleri, pencere. Şimdi şurada, bak.
burada kilidi tıklamamız gerekiyormuş. Burada ben ne yaptım? Girdim ve parolamı girip Enter'a bastım. Mac'in böyle bir öze-, özelliği var arkadaşlar. Bazı önemli özellikleri kullandırtmak için kilit, kiliti alıyor ve siz ancak parolanızla, yönetici parolanızla bu özelliği kullanıyorsunuz. Şimdi
Bilgisayarınızı başlatmak için kullanmak istediğiniz sistemi seçin.
sistemi seçin diyor.
Başlangıç diski, pencere. Monterey diskindeki macOS on iki, altı, bir seçildi. Yeniden başlat, düğme. Değişiklik yapılmasını engellemek için kilidi tıklayın, düğme. Değişiklik yap, değişik, de, yeni, Monterey disk, grid bir öğe seçildi, görüntü, Monterey, macOS.
Burada,
Bilgisayarınızı başlat, grid bir öğe seçildi.
burada,
İç dikte, mikrofonunuzu dikte tercihlerinde ayarlayabilirsiniz. Başlangıç araç çubuğu. Bak, bil, grid bir öğe seçildi, İçeri grid, görüntü, Macintosh H D, macOS on üç, sıfır, bir, Grup iki iki.
burada,
Görüntü, Macintosh H D, macOS on üç, sıfır, Macintosh H D.
burada da istersen başlangıç diskini sistem tercihlerine giriyorsunuz. Başlangıç diskini buradan,
Görüntü, görüntü, Macintosh H D, macOS on üç, sıfır, bir, Grup, görüntü, Mac, görüntü, dış, Macintosh H D, yeniden başlat, Macintosh H D diskindeki macOS on üç, sıfır, bir seçildi.
burada arkadaşlar ben ne yapıyorum?
Yeniden başlat, düğme.
Yeniden başlat diyorum.
İçeri sorgu kutusu, yeniden vazgeç, bilgisayarınız Macintosh H D kullanılarak başlatılacak.
Bakın.
Vazgeç, yeniden başlat, düğme. Grid bir öğe seçildi.
Şimdi yeniden başlıyor bakalım. Bu sefer hangisi açılacak? <clears throat> Evet. Şimdi işte bakıyorum. Evet. Şimdi
VoiceOver açık.
Evet. Burada VoiceOver'ı açtım. Parolamı girdim. Bakın.
macOS'e hoş geldiniz. VoiceOver açık. Finder, masaüstü, sistem ses yüksek, Macintosh H D, disk bölümü. Monterey disk bölümü. Monterey disk, Macintosh müzikler, klasör.
Bakın müziklerim gelmiş. Burada.
Müzikler, k.
Burada belgelerim de var.
Menü çubuğu, bu sistem ayarları üç nokta. Menü kapatılıyor.
Bakın. Burada sistem ayarları diyor.
Menü çubuğu, ek, bu sistem ayarları üç nokta.
Yani
Menü kapatılıyor. Görünüş, sarma alanı.
bakın.
Düşek tablo, görünüş, seçildi.
Burada menü tipi değişti değil mi? Zaten yakın bir zamanda macOS anlatımı <clears throat> yapacağım arkadaşlar.
Finder,
O yüzden ee, bakalım hangisi e, seçenek, e, neler neler anlatacağız. Ama ben bir de şunu merak ediyorum arkadaşlar.
Macintosh H D, disk bölümü. Gelenler.
Şimdi ben macOS'i buradan sileceğim.
Müzik, Macintosh H D, disk bölümü.
Ee, burada ben macOS'i ne yapacağım arkadaşlar? Ee, en son yüklediğim macOS'i sileceğim arkadaşlar. Yani en son yüklediğim macOS'i ben silmek istiyorum ama
Şimdi liste görüp, data kitapla, deneme ve konu anlatımlar klasör. İç dijital editör, apps deneme ikinci H T M L klasör, apps tüm modüller, Elvan Boyraz tüm bölümü, apps, apps, digital editors klasör. Apps deneme, apps, Elvan kültür ve Mac bilgisayarlara erişilebilir olarak sıfırlama klasör. Orbit kullanım kılavuzları pencereyi kapat. Finder, Macintosh H D disk bölümü, müzikte, Macintosh H D,
ama ben nasıl sıfırlayacağım?
Macintosh.
Şimdi buna bakalım arkadaşlar.
Menü aç, çık, bilgi ver, çıkar, Macintosh. Menü kapatılıyor, menü çubuğu, e, bu, e, çık, u, yeni sistemi kapat, kimlik sistemi kapat.
Şimdi sistemi tamamen kapattık. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızı yeniden açacağız. Tekrar saniyeli bir şekilde ne yapıyorum? Kurtarma modunu açıyorum arkadaşlar. Yani ee, şimdi basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci de elimi çektim. Şimdi bekliyorum beş altı saniye. Evet. Bekliyorum. Evet, komut F beşe basalım.
VoiceOver A S I C Bass Lang Latin small letter dot plus I C.
Evet, şimdi burada kadın sesi geldi. Çünkü niye? Varsayılan da en son hangisini başlattıysak onun sesindeki, kurtarma modunun sesindeki kişi açılıyor. Ama bu ses gelmesi daha iyi oldu.
System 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 says ioxyclogeny arter. System says ioxyclogeny arter. System
Şimdi burada
His forty.
Disk says, Sistemi Kappa, his, says, hit, forty, Kapatalier, Yeniden, Sistemi Kappa, Disk says, grid.
Burada disk seç grid diyor.
Macintosh, Kurtarma Madunda Bas, Macintosh, Monterey Obli Disk Sys, Macintosh, Kurtarma Madunda.
Kurtarma modu diyelim arkadaşlar.
Macintosh, Kurtarma, Iocleus Ilerlami.
Burada Enter'a bastım.
Dil Sesasi.
Devam edelim.
Kurtar, Kurtarma Yardimsisi, and Kurtarma Arka, Kurtarila Cactus Balamanu Sesin.
Evet.
Mac O S Kurtarma. Kurtarila Cactus Balamanu Sesin.
Evet, şimdi kurtarılacak disk bölümünü seçin diyor.
Su and Medin.
Ne yapacağız burada?
Grid. Yeniden Baslet, Sonraki, Sonraki, Sol, Yen, Grid.
Şimdi kurtarılacak grid diyor arkadaşlar. Şimdi burada iki tane disk bölümü oluşturmuştuk ya.
Garantu, Macintosh H D, Yeniden Bas, Grid, Kurtarila Cactus Balaman, Grid, one Uch Cecil, Iser, Garantu, Macintosh eight, Monterey, one two.
Evet, şimdi Monterey diyor. Sol aşağı ok yapıp etkileşimden çıkıyorum.
Garantu, Garantu, Monterey, Gra, Descent, Yeniden, Grid, one Uch Cecil D, Garantu, Monterey, Gra.
Evet.
Garantu, Macintosh H D, Gra. Kurtarila Cactus Balamanu Sesin, Grid, one Uch Cecil D, Garantu, Macintosh H D, Isery, Monterey, one two, Descenda Grid, one Uch, Yeniden, Grid, one Uch Cis, Hisley, Yen, Grid, one Uch Cecil D, Garantu, Monterey, Gra.
Pardon. Evet, Monterey'i seçtim.
Yeniden, Sonraki, Dub.
Şimdi sonraki.
Suya, Grid, Anator Kurtarma Yardimsisi, Pinsir. Mac O S Kurtarma. Su and Medin of Paralasini Bildigenus Biryanetisi Colonisi I.
Evet, şurada Monterey'i seçtim ya. Burada.
Grid. Is Serkanturkayılmaz, one one.
Evet, burada benim Mac'teki yani Ventura'daki kullanıcı adım Serkan'dı. Buradaki Serkan Türk Yılmaz. Yani birinci aşamada burada eğer siz disk bölümü oluşturmadıysanız, orijinal bölümünde kaldıysa burada ne istiyor arkadaşlar? İlk başta kurtarma bölümü açılma, açıldı ya. Kurtarılacak disk bölümü. Buradan grid'den, grid dediği alandan ben ikinci oluşturduğum diski yani Monterey'i seçtim. Şimdi
Tum, Grid, one Uch Cecil D. User picture, Solid, Garantu, Serkanturkay, Tum Parallel, Onsiki, Dub.
sonraki, şimdi burada burada parolamı gireceğim arkadaşlar.
Sonraki, Dub. Isery Sorguki, Sirdermik Isen Sir.
Yani ikinci Mac'te oluşturduğum parolayı gireceğim.
Kurtarma, Pinsir, Time Machinatan Jerry Iakal Simgc, Garan.
Evet, burada Time Machine'den geri yükleme şeyleri yine geldi. Burada ne yapacağız? Devam ediyorum.
Time Machinatan J.
Sağ okla önce sağ sol okla hızlı modu açın arkadaşlar. Sizin için en kolay o.
Jerry Iaklamekist Indigenous.
Şu anda sağ okla ilerliyorum.
Yeniden Iakal, Yeniden Iakal, Mac O S Ventura. Su.
Evet, yeniden yükle macOS Ventura. Bunları zaten çevrim içi yüklüyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Masonize Yeni Beer Mac O S Ventura.
Kapai, Safari Simg, Safari.
Burada Safari'den yardım alın diyor. Bunu daha önce göstermiştik.
Masinis Il Jili Yardim Almac Disk Island C C Simgc, Garantu.
Evet.
Disk Island C C.
Burada disk izlencesi görüntü diyor.
Su and Medina G.
Burada yukarı aşağı okla tıklıyorum. Burada VoiceOver tepki vermeyebilir. Devam edelim.
Disk Island Serter, Dub.
Sürdür.
Pins Disk Island C C, Disk Island C C.
Evet, burada seçeceğimiz bölüme iyi bakalım arkadaşlar.
Arasubugu. Disk Sesame Tablosu, Tableau, Mac O S Base System, Cecil D. Su and Tab.
Burada sağ aşağı okla ilerleye gidelim.
Isory Disks, Mac O S Basis, Disk Garantulari, Monterey, Data, Doozy three, Monterey.
Evet, şimdi bakın.
Monterey Disk Balumlari, Asilmus.
Yani Monterey de kendi içinde bir grup oluşturmuş arkadaşlar.
Macintosh H D Disk Balum, Dahili, Macintosh H D Disk Balumlari, Capitalmus Du.
Bu kapatılmış, bu gizlenmiş arkadaşlar. Ama
Monterey Disk Balumlari, Isaragi Gusterilan two Uchilis Dirildi.
bu Monterey,
Monterey, Doozy. Monterey, Data.
Monterey Data. Bakın.
Monterey.
Burada Monterey olanı sağ sol okla gidip Monterey'i bulup sağ, sol aşağı okla etkileşimden çıkıyoruz.
Descenda Disk, Doozy Iris.
Şimdi bakın.
Disk Sesame Tablosu, Tableau, Monterey, Cecil D.
Evet, Monterey.
Arasubugu.
Buradan araç çubuğuna giriyoruz. Etkileşim sağ aşağı ok.
Isory Arasub, A P F S Disk Balamu Ekel, Dub.
Bakın.
A P F S Disk Balamanu Calder, Dub.
Evet, A P F S disk bölümünü kaldır.
Cecily A P. Isory Iri, Vasjus, Dub. Disk Balamu Grubunu Calder, Dub.
Bakın.
Calder, Dub.
Kaldır.
Su anda Dub, Disk Balamu Grubunu.
Disk bölümü grubuna kaldır. Biz kurtarma modundayken hangisini seçtiysek, yani burada zaten iki tane disk bölümü oluş. Biz mesela burada Monterey'i seçtik. Monterey'e ait iki tane grup oluşturmuş arkadaşlar. Monterey ve Monterey Data diye. Burada biz kaldır demeyeceğiz.
Calder, Dub.
Bunu değil.
Disk Balamu Grubunu Calder, Dub.
Burada disk bölümü grubunu kaldır diyeceğiz.
Su anda Dug Musarin.
Yukarı aşağı okla basalım.
Isoric Gislendi, Isaragi Guster Musgini. Disk Island C C Yanit Vermeer, Monterey Dahil A P F S Disk Balamu Grubu Siliniire. Calderma Tamam Landi, Sirdermek Isen Biti Erin Tiller Bidi, Saptan Bidi, Saptan Mist, Disk Sesame Tablosu, Tableau, Mac O S Base System, Cecil D.
Evet.
A P F S Disk Balamanu Calder, Solid Dub. A P F S Disk Balamu Ekel, Disc Disk Sesame Tablosu, Tableau, Mac O I S O Disk Garantulari, Macintosh H D Disk Dahili, Asilma, Macintosh H D Disk Hisley Delasma Capili, Macintosh H D, Do Macintosh H D, Data.
Şimdi evet, burada Macintosh H D ile Macintosh H D Data kalktı arkadaşlar.
Su and Tab. Macintosh H D. Dis Dusi D R Disk Book Sip Cap Kappa. Kurtarma, Time Match Inidin Jer Yenidin Yenidin I Massinize Yeni Bear Mac O S Venture.
Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada sistemi kapat diyeceğim.
Menu Sugi App App Yen Systemi Kappa.
Evet, burada direkt Mac'i sil demedi. Çünkü e, disk bölümü grubunu kaldır dediğim için, yani ikinci bir sistem olduğu için öyle bir şey demedi arkadaşlar. Ama temel sistem olduğu olsaydı ne diyecekti? Mac'i sil diyecekti. Şimdi burada burada tekrar açtım arkadaşlar. <clears throat> üç beş saniye bekleyip komut F beşe basacağım. Bakalım ne gelecek.
VoiceOver Asic Baslang Latin small letter dot S- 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 System says ioxiclogeny arter. S discs I Kurtarma Madun Macintosh H D of Macin Kurtarma Madunda
Evet, zaten iki tane diskimiz kaldı. Zaten Monterey'in esamesi okunmuyor arkadaşlar. Bitti.
Macintosh H D of Lee Disk Cecil D.
Macintosh H D Enter'a basıyorum. Hani ee, diyeceksiniz ki bu bölümü niye açtınız? Acaba kurtarma bölümünde görünüyor mu görünmüyor mu diye açtım. Ama şimdi ne oldu arkadaşlar? Burada sistem tümüyle silinmiş oldu arkadaşlar. Bir de e, Mac'imizi açalım bakalım.
VoiceOver.
Evet.
macOS'e hoş geldiniz. VoiceOver açık. Finder, masa, müzikler, müzikler, klasör. Macintosh H D, disk, Mac, müzikler, Macintosh, Macintosh H D, müzikler, müzikler, Mac, Macintosh H D, disk bölümü.
Evet, burada gördüğümüz gibi bölümler silinmiş. Bir de burada sistem tercihlerinde başlangıç diskine bakmak istiyorum.
Menü çubuğu, app, bu sistem ayarları üç, menü kapatılıyor, sit, satır, düşey, tablo, görünüş, içeri tablo, görünüş, seçildi, görünüş, Bluetooth.
Bir dakika. Genel.
Genel.
Genelin içindeydi.
Dışında tab. Genel, sarma, yazılım gün, hak, yaz, el, otur, düğme, tarihi, başlangıç, akta, başlangıç diski, düğme.
Burada başlangıç diskine bir girmek istiyorum.
Düşey, başlangıç, başlangıç disk, içi, grid, bilgisayarınızı başlatmak için kullanmak istediğiniz sistemi seçin.
Evet.
Grid, bir öğe seçildi, görüntü, Macintosh H D, macOS on üç, sıfır, içeri, görüntü, Macintosh H D, görüntü, Macintosh H D, görüntü, Macintosh H D, Mac, Mac, yeniden başlat, düğme.
Bakın. Yani
Bilgisayar, bil, bil, bilgis, dış, düşey, tab, ara, baş, ara, büyüt, sil, kapat, kapat, düğme, Finder, Macintosh H D disk,
bir de disk bölümlerine bakalım arkadaşlar.
Finder, A, Finder, Launchpad iki yirmi dört. Menü, alt, diğer, alt menü, diğer, anahtar zincirleri.
Yani disk izlencesinden bakmak istiyorum.
Disk izlencesi. Finder, disk, düşek, disk seç, içek, Macintosh, Macintosh H, Mac, Macintosh H D, Macintosh H D data, Macintosh H D, Macintosh H D disk bölümleri, H D R görüntü, açılmış, iki öğe dahili, açılmış, bir öğe dahili, dahili, açılmış, dahili, dışında düş, disk simgesi, başlangıç disk bölümü olarak işaretli, görüntü.
Evet, bakın.
Macintosh H D, A P F S disk bölümü grubu madde işareti A P F S.
Burada
dört yüz on macOS on üç, beş disk bölümü tarafı kullanılan diğer disk bölümleri. Boş. yüz virgül yirmi dokuz G B, kullan beş virgül yüz virgül yirmi dokuz G B, kullanılan beş virgül altmış bir G B, diğer disk bölümleri. üç yüz seksen sekiz virgül bağlama noktası, eğik çizgi, tür. A P F S disk bölümü grubu, tür kapasite. dört yüz doksan dört virgül kapa A P F S disk bölümü grubu, tür. Tür. Eğik çizgi, bağlama noktası, sağ okunur. Bağlama noktası, sağ okunur. üç yüz seksen sekiz virgül kırk sekiz G B, boş. beş virgül altmış bir G B, yüz virgül yirmi dokuz G B, kullanılan.
evet. Burada <clears throat> ne olmuş arkadaşlar? Benim diskim görünmemiş. Evet. Siz de <clears throat> birden fazla macOS sistemini bilgisayarınıza kurabilirsiniz arkadaşlar.
Proje liste, filmi. Yardımı göster. Proje özellik, ortam, kayıt yap, durdur. Arka plan, durdur. Düğme.
Evet, kendinize iyi bakın.